Villette'in küçük ve hemen hemen hiç kullanılmayan kütüphanesinde Edward, ne Kur'an'ı, ne Aristo'yu, ne de Mari'nin adını andığı öteki filozofları bulabildi. Onların yerine bir şairin sözleriyle karşılaştı. Ve dedim ki kalbime, budalaya ne olduysa olacaktır bana da. Git yoluna, ye ekmeğini coşkuyla. Ferah gönülle iç şarabını da, ne yapacağını bilmiş Tanrı önceden. Giydiğin hep beyaz olsun, başından eksik olmasın merhem. Yaşa keyfince sevdiğin kadınla, günlerin gururla dolsun. O da Tanrı'nın armağanıdır sana. Gurur dolu günlerin görüp göreceğindir hayatta. Bir de güneşin altında harcadığın emek. Yürü kalbinin gösterdiği yolda, gözünle gördüğünü tanı. Ama bil ki bütün yaptıkların yargısına uğrayacaktır Tanrı'nın. Yargısına uğrayacağım Tanrı'nın, dedi Edward yüksek sesle. Ve ona diyeceğim ki yaşamamın bir döneminde durup rüzgara baktım. Ekin ekmeyi unuttum, coşkuyla yaşamadım. Bana sunulan şarabı bile içmedim. Ama günün birinde hazır olduğuma hükmettim ve yeniden işe koyuldum. Cennet görüntülerimi insanlara anlattım. Tıpkı Bosch, Van Gogh, Wagner, Beethoven, Einstein ve benden önce dünyaya gelmiş nice deli gibi. Buna karşılık o diyecek ki sen aslında genç bir kızın öldüğünü görmemek için hastaneden kaçtın. Olabilir. O kız da cennette olacak ve ikimizin arasını bulacaktır. Ne diyorsunuz diye sordu hastaneye bakan adam. Biletten ayrılmayı düşünüyorum dedi Edward. Her zamanki gibi her zamankinden biraz daha yüksek bir sesle. Yapacak işlerim var. Kütüphaneci bir zile bastı. Bir iki saniye sonra iki erkek hasta bakıcı belirdi. Buradan gideceğim diye yineledi Edward sinirli bir edayla. İyiyim ben. Doktor Igor'la konuşmama izin verin. Ama iki adam onun iki koluna yapışmışlardı bile. Edward kendini onların elinden kurtarmaya çalıştı ama boşa çaba harcadığını biliyordu. Küçük bir kriz geçiriyorsun. Dur, sakin ol dedi adamlardan biri. Şimdi hallederiz. Edward onlarla boğuşmaya koyuldu. Doktor Igor'la görüşeceğim. Ona bir sürü şey söylemem gerek. O beni anlayacak eminim. Adamlar onu koğuşuna doğru sürüklemekteydiler. Bırakın beni diye haykırıyordu genç adam. Bir dakika dinleyin beni. Koğuşa giden yol büyük salondan geçiyordu. Bütün öteki hastalar da oralarda toplanmıştı. Edward boğuşmakta ısrarlıydı ve olay kötüye gitmeye başlamıştı. Bırakın onu, o zır deli. Kimileri güldüler, kimileri masalara, sandalyelere elleriyle vurup tempo tutmaya koyuldular. Burası akıl hastanesi, kimse sizin gibi davranmak zorunda değil. Hasta bakıcılardan biri ötekine fısıldadı. Şunları bir korkutmamız gerek, yoksa her şey çığırından çıkacak. Bunun tek yolu var. Doktor Igor'un hoşuna gitmez bu. Bu manyaklar onun sevgili hastanesini yerle bir ederlerse hiç hoşuna gitmez. Veronika silkinerek uyandı. Her yanı soğuk terler basmıştı. Dışarıda korkunç bir gürültü vardı. Oysa uykusunu sürdürmesi için sessizlik gerekiyordu. Patırtı devam etti. Başı hafiften dönerek yataktan kalkıp salona gitti. Tam o sırada Edward'ı sürükleyerek dışarı çıkarıyorlardı. Ellerindeki şırıngaları makineli tüfekler gibi tutan bir takım hasta bakıcılar içeri dalmaktaydılar.
"Ne yapıyorsunuz?" diye haykırdı kız. Veronika! Şizofren ona hitap etmişti, onun adını haykırmıştı. Şaşkınlık ile utancın birbirine karıştığı duygularla ona yaklaşmaya çalıştı. Hasta bakıcılardan biri önünü kesti. "Ne yapıyorsunuz? Ben deli değilim. Bana böyle davranamazsınız." Veronika hasta bakıcıyı itmeyi başardı. Bu arada öteki hastalar bağırıp çağırmaya, kıza dayanılmaz gelen gürültüler yapmaya devam ediyordu. Gidip Doktor Igor'u bulmak, oradan hemen uzaklaşmak en iyisi olabilirdi. Veronika! Bir kez daha söylemişti adını. İnsanüstü bir çaba harcayarak kendini iki erkek hasta bakıcının elinden kurtarmayı başardı Edward. Ama kaçacağına olduğu yerde hiç kımıldamadan durdu. Tıpkı dün geceki gibi. Öteki hastalar da sanki bir sihirbaz numarasında oldukları yerde çakılmış kaldılar. Çakılmış olarak kaldılar. Herkes suspus olmuştu. Bir sonraki hareketi bekliyordu. Hasta bakıcılardan biri Edward'ın yanına geldi. Yeniden delikanlı ona gözlerini dikti. Tüm gücünü toparlayarak konuştu. "Sizinle geleceğim. Beni nereye götürdüğünüzü biliyorum. Bunu herkesin bilmesini istediğinizi de biliyorum. Yalnız bir dakika bekleyin." Hasta bakıcı bu riski göze almaya karar vermiş görünüyordu. Ne de olsa durum normale dönmüş gibiydi. Edward gözlerini Veronika'ya çevirdi. "Ben senin önemli olduğuna inanıyorum ben." "Sen konuşmaktan acizsin. Bu dünyada yaşamıyorsun. Adımın Veronika olduğunu bilmiyorsun. Dün gece benimle birlikte değildin. Lütfen dün gece orada olmadığını söyle." "Oradaydım." Kız genç adamın elini tuttu. Deliler bağırıp çağırıyor, açık saçık laflar atıyorlardı. "Seni nereye götürüyor?" "Tedaviye, seninle geleceğim." "Değmez, çok korkacaksın. Canımın yanmadığını, hiçbir şey hissetmediğimi söylesem bile sen korkacaksın. Üstelik bu tedavi yatıştırıcı ilaçlardan çok daha iyi. Çünkü insan çok daha çabuk topluyor aklını başına." Onun neden söz ettiğini bilmiyordu Veronika. Elini tuttuğuna pişman oldu. Ondan bir an önce uzaklaşmak istiyordu, utancını saklamak için. Kendi içinde en iğrenç olan ne varsa hepsine tanıklık etmiş olan, gene de ona büyük sevecenlikle davranan bu adamı bir daha görmek istemiyordu. Derken Marie'nin sözlerini hatırladı bir kez daha. Yaşamını kimseye onaylatmak zorunda değildi. Şu an önünde duran genç adama bile. "Seninle geliyorum." Hasta bakıcılar da böylesinin daha iyi olacağını düşündüler. En azından şizofren hastayı sürüklemeleri gerekmiyordu artık. Kızla birlikte kendi rızasıyla geliyordu. Koğuşa vardıklarında Edward yatağın üstüne uzandı. Orada bekleyen iki adam daha vardı. Ellerinde tuhaf makinemsi bir şey, bir de uzun bez parçalarıyla dolu torba vardı. Edward, Veronika'ya dönerek yatağın üstünde oturmasını söyledi. Bir iki dakikaya kalmaz bu olay tüm Villet'e yayılır. Hastalar sakinleşir çünkü zır deliler bile korku nedir bilirler. Oysa yalnızca başından geçen bilir bu olayın sanıldığı kadar korkunç olmadığını.
Bu sözleri işiten hasta bakıcılar genç adamın ağzından çıkan bir sözcüğe bile inanmadılar. İnsanın inanılmaz canı yanardı mutlaka ama gene de bu delilerin kafasında neler dönüyor kim bilebilirdi ki? Genç adamın söylediği tek doğru şey korkuyla ilgili olandı. Bu olay anında Villet'e yayılacak, herkes çabucak sakinleşecekti. Daha yatmayacaktın dedi adamlardan biri. Edward hemen kalktı, yatağın üstüne lastikten bir örtü yaydılar. Şimdi uzanabilirsin. Edward denileni yaptı. Son derece sakindi. Sanki bütün bu olanlar günlük hayatın bir parçasıydı. Hasta bakıcılar uzun bez parçalarını Edward'ın gövdesinde çeşitli yerlere bağladılar. Ağzına da bir sünger parçası tıktılar. Yanlışlıkla dilini ısırmasın diye, dedi adamlardan biri Veronika'ya teknik bir bilgiyle ilgili uyarı cümlesini vermenin kıvancıyla. Aşağı yukarı bir ayakkabı büyüklüğünde, üstünde birkaç düğme ve 3 kadron olan o tuhaf makineyi yatağın yanında bir iskemlenin üstüne koydular. Üstünden iki tel çıkıyordu. Bunlar Walkman kulaklığına benzer bir şeylere bağlıydılar. Hasta bakıcılardan biri bu kulaklıkları Edward'ın şakaklarına yerleştirdi. Öteki adam makinenin düzeniyle uğraşıyor, kadranları bir sağa bir sola çeviriyordu. Edward ağzındaki süngerden dolayı konuşamıyordu ama gözlerini Veronika'ya dikmiş, kaygılanma korkma der gibiyle. Makineyle uğraşan adam 130 volt 0.3 saniye ayarladım dedi. Hadi yallah. Bir düğmeye bastı, makine vızıldadı. O anda Edward'ın gözleri kaydı, gövdesi yatağın üstünde öyle titreyip sarsıldı ki bağlı olmasa mutlaka bel kemiği kırılırdı. Yapmayın diye haykırdı Veronika. Tamam bitti dedi hasta bakıcı, Edward'ın şakaklarında kulaklıkları çekerek. Gene de Edward'ın gövdesi kıvranıyor, başı bir yandan bir yana öyle şiddetli yuvarlanıyordu ki adamlardan biri onu tutmak zorunda kaldı. Öteki hasta bakıcı makineyi bir çantaya yerleştirdi, oturup bir sigara yaktı. Olay birkaç saniye sürmüştü. Edward'ın bedeni normalleşir gibi oldu ama sonra sarsıntılar yeniden başladı. Hasta bakıcı genç adamın başını tutmak için iyice zorlandı. Bir süre sonra kasılmalar iyice azaldı, sonunda kesildi. Edward'ın gözleri fal taşı gibi açıktı. Hasta bakıcılardan biri bir ölünün gözlerini kapatırcasına onun göz kapaklarını indirdi. Sonra süngeri Edward'ın ağzından aldı, bağcıkları çözüp kumaş parçalarını çantaya tıktı. Elektroşokun etkileri bir saat kadar sürer dedi. Haykırmayı kesmiş, büyülenmiş gibi aptal aptal bakan kıza. Merak edilecek bir şey yok, yakında normalleşecek, çok daha sakin olacak. Elektrik dalgaları gövdesine dalar dalmaz Edward daha önce yaşadığı duygulara bıraktı kendini. Normal görüş alanı yavaş yavaş sanki bir perde çekiliyormuş gibi kısıtlandı ve sonunda her şey karanlığa gömüldü. Hiç ağrı, sancı, acı duymuyordu ama elektroşok tedavisinin başkaları üstünde yarattığı etkiyi biliyordu. Dışarıdan korkunç görünüyordu. Edward artık huzur içindeydi. Birkaç saniye önce kalbinde yeni yeni kıpırtılar hissettiyse, aşk denilen şeyin daha önce kendisine sunulan hiçbir şeye benzemediğini anlamaya başladıysa, elektroşok tedavisi ya da uzmanların yeğlediği terimle elektrokonvulsif terapi EKT, bu sapmaları silip süpürmek, onu normale döndürmek için birebirdi.
EKT'nin en belli başlı etkisi kısa süreli belleği silmesiydi. Edward'ın kendisini imkansız düşlere kaptırmayacaktı böylece. Var olmayan bir geleceğe umutla bakmaktan vazgeçecekti. Düşünceleri hep geçmişe dönük kalmalıydı ki yaşama dönmek için isteklere kapılmasın. Bir saat sonra Zetka içeri girdiğinde koğuş bir yatakta yatan genç adam ve yanı başındaki iskemlede oturan genç kadın dışında bomboştu. Yaklaştığında genç kadının kusmuş olduğunu, başının sağa doğru sarktığını fark etti. Zetka yardım çağırmak için dönmüştü ki Veronika başını kaldırdı. Kaygılanacak bir şey yok dedi. Bir kriz daha geçirdim ama geçti. Zetka onun ayağa kalkmasına yardım ederek tuvalete götürdü. Burası erkekler tuvaleti dedi Veronika. Fark etmez, kimseler yok nasılsa. Kadın Veronika'nın pislenmiş kazağını çıkardı, yıkadı, kurusun diye radyatörün üzerine serdi. Derken kendi yün kazağını çıkardı, kıza verdi. Sende kalsın, veda etmeye gelmiştim. Kız uzak, dalgın, yaşamla ilgisini tümüyle kesmiş bir havadaydı. Zetka onu demin oturduğu iskemleye geri götürdü. Edward birazdan uyanır. Neler olduğunu hatırlamakta güçlük çekebilir ama belleğe çok geçmeden geri gelecektir. İlk başta seni tanımazsa korkma. Korkmam dedi Veronika, çünkü ben bile kendimi tanımakta güçlük çekiyorum. Zetka da bir iskemle çekip yanına oturdu. Vilette o kadar uzun süre geçirmişti ki birkaç dakika daha oturup Veronika'yı yalnız bırakmamak önemsiz bir gecikme sayılırdı. İlk tanıştığımız günü hatırlıyor musun? Sana bir öykü anlatmıştım. Dünyanın yalnızca bizim gördüğümüzden ibaret olduğunu açıklamaya çalışıyordum. Herkes kralı deli sanmıştı çünkü insanların artık kafasında yeri olmayan bir düzeni empoze etmeye çalışıyordu. Ancak dünyada bazı şeyler var ki nereden ve nasıl bakarsan bakalım herkes için geçerlidir. Örnekse aşk. Zetka genç kızın gözlerinde bir değişim görür gibi oldu, devam etti. Bana sorarsan ölümüne çok az süre kalmış biri o azıcık süreyi uyuyan bir adamın başucunda geçirmeye karar vermişse buna aşktan başka bir açıklama getirilemez. Hele de o kişi bu arada bir kalp krizi geçirir ama adamın yanından uzaklaşmamak için yerinden kıpırdamazsa bence bu aşkın gelişerek, büyüyerek çok uzun yıllar devam etme olasılığı yüksektir. Umutsuzluk da olabilir dedi Veronika. Belki de bu dünyada insanın son soluğuna kadar savaşmasının anlamsızlığını kabullenmektir. Başka bir dünyada yaşayan birine aşık olamam ki. Hepimiz kendi dünyamızda yaşıyoruz. Ama yıldızlı bir gecede gökyüzüne bakarsan oradaki binlerce dünyanın birleşerek takım yıldızlar, güneş sistemleri, gezegen toplulukları kurduklarını görürsün. Veronika yerinden kalktı, Edward'ın üstüne eğilerek saçlarını derin bir sevecenlikle okşadı. Yarın da konuşacak birisi olduğu için hoşnuttu. Çok eskiden daha ben çocukken annem bana zorla piyano dersleri aldırıyordu. O zamanlar ancak bir gün aşık olursam gerçekten iyi çalabileceğime inanmıştım.
Dün gece hayatımda ilk kez parmaklarımdan notaların sanki kendiliğinden fışkırdıklarını, yaptığım işin benim denetimim dışında olduğunu hissettim. Beni sürükleyen bir güç vardı. Çalmasını bildiğimden bile haberim olmayan melodileri, armonileri o biçimlendiriyordu sanki. Kendimi piyanoya tümüyle teslim ettim. Çünkü biraz önce kendimi bu adama kılıma bile dokunmasına gerek kalmadan tümüyle vermiştim. Dün gece kendimde değildim. Ne olmadık cinsel zevklere daldığımda ne de piyano çaldığımda. Ama bir yandan da sanıyorum kendimdim. Veronika başını iki yana salladı. Bu söylediklerim anlamsız, saçma. Zetka havalarda uçtuğunda o farklı boyutta uçuşan varlıklarla karşılaşmalarını hatırladı. Bunları Veronika'ya anlatmak isterdi ama kızın kafasını daha da karıştıracağından korktu. Yakında öleceğini bir kez daha yinelemeden önce sana bir şey söyleyeceğim. Senin dün gece yaşadıklarını yakalamak için ömür boyu çabalayan insanlar vardır. Ama işte o ana ulaşamazlar. Oysa sen düşün, şu an ölecek olsan bile kalbin aşkla dolu olarak gideceksin. Zetka ayağa kalktı. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. Pek çok insan sırf bu yüzden aşktan kaçar. Çünkü tehlikede olan çok şey vardır. Bir sürü gelecek, bir sürü geçmiş. Senin durumunda ise sadece şimdi var. Uzanıp Veronika'yı öptü. Burada biraz daha kalırsam hiç gidemeyeceğim. Depresyonumdan kurtuldum ama Vilet'te öğrendim ki deliliğin bin türlüsü var. Bunları da yanımda götürmek, hayatı kendi gözlerimle görmeye başlamak istiyorum. Buraya geldiğimde depresyon çekiyordum. Şimdi gururla açıklıyorum ki deliyim. Dışarıda tıpatıp herkes gibi davranacağım, süpermarketten alışveriş yapacağım, eş dost ile önemsiz konularda çene yarıştıracağım, televizyon seyrederek değerli zamanlar harcayacağım. Ama bileceğim ki ruhum özgürdür, hayaller kurabilirim. Buraya gelinceye dek varlığından bile habersiz olduğum başka dünyalarla iletişime geçebilirim. Arada budalaca şeyler yapacağım ki herkes Vilet'ten yeni çıktı ya diyebilsin. Ama ben ruhumun bütünlüğünde huzur bulacağım. Çünkü yaşamımın bir anlamı olacak. Gün batımına bakıp bunun Tanrı'nın işi olduğuna inanabileceğim. Birisi tepeme attırdığında ona ağzıma geleni söyleyecek, el alem ne der diye düşünmeyeceğim. Çünkü el alemin ne diyeceğini biliyorum. Vilet'ten yeni çıktı ya. Sokakta yürürken erkeklerin ta gözün içine bakacağım. Arzuladığım için suçluluk duygularına kapılmayacağım. Ama hemen sonra ithal mallar satan bir dükkana girip paramın yettiği en iyi şarapları satın alacağım ve şarabı çok sevdiğim kocamla karşılıklı içeceğim. Çünkü onunla birlikte kahkahalar atmak istiyorum. Kocam kahkahayı koyverecek ve delisin sen diyecek. Ben de güleceğim. Elbette deliyim. Onca zaman Vilet'te kaldım, unutma diyeceğim. Ve delilik beni özgürleştirdi. Bundan böyle sevgili kocacığım, her yıl tatile çıkacağız ve sen tehlikeli dağlara tırmanmaya zorlamalısın. Zorlamalısın beni çünkü yaşama riskini göze almak istiyorum. Tabii herkes ne diyecek? Vilet'ten yeni çıktı ya, kocasını da delirtecek. O da bunun çok doğru olduğunu kavrayacak ve evliliğimiz yeniden başlamasından dolayı ikimizin de aşkı ilk icat edenler gibi deli olmamızdan dolayı Tanrı'ya şükredecek. Zetka koğuştan çıkarken Veronika'nın hiç bilmediği bir ezgiyi mırıldanıyordu.
Gün yorucu ama çok verimli geçmişti. Doktor Igor bir bilim adamının soğukkanlı kayıtsızlığını sürdürmeye çalışıyor ama heyecanını denetlemekte büyük zorluk çekiyordu. Vitriol zehirlenmesini tedavi için yürüttüğü deneyler çok şaşırtıcı sonuçlar vermekteydi. Kapıyı çalmadan odasına gelen Marie'ye, bugün randevunuz yok dedi. Fazla uzun sürmeyecek bir konuda fikrinizi sormak istiyorum. Bugün de herkes fikrimi almaya meraklı dedi içinden Doktor Igor, genç kızın cinsellik konusunda sorduğu soruyu hatırlayarak. Edward'a elektroşok tedavisi yaptılar biraz önce. Lütfen doğru adıyla söyleyin. Elektrokonvülsif terapi diyoruz. Yoksa bizleri barbar yerine koyarlar. Doktor Igor böylece şaşkınlığını saklamaya çalışmıştı ama daha önce kendisinden habersiz bu kararı kimin verdiğini araştırmayacak değildi. Ayrıca bu konuda fikrimi öğrenmek istiyorsunuz madem, EKT günümüzde eskiden kullanıldığı gibi kullanılmıyor. Ama tehlikeli. Çok tehlikeliydi. Tam olarak hangi voltajın kullanılacağı, elektrotların nereye yerleştirileceği bilinmediğinden tedavi sırasında beyin kanamasından çok ölen olmuştur. Ancak bunlar geçmişte kaldı. Günümüzde EKT uygulaması teknik açıdan kusursuzlaştı. Ayrıca anında belleği silmek gibi avantajı var ki sürekli ilaç uygulamasının yarattığı kimyasal zehirlenmeyi ortadan kaldırıyor. Psikiyatri dergilerine bir göz atın. Böylece Güney Amerikalı işkencecilerin kullandığı elektroşok ile EKT'nin en ufak bir benzerliği olmadığını anlarsınız. Oldu mu? Fikrimi öğrendiniz. Şimdi yapacak çok işim var. Marie kıpırdamadı. Fikrinizi sormak istediğim konu başka. Buradan ayrılıp ayrılamayacağımı öğrenmek istiyorum. İstediğiniz anda çıkar gider, istediğinizde geri gelirsiniz. Çünkü kocanızın sizi böyle pahalı bir yerde tutacak kadar parası var. Belki de tedavim tamamlandı mı, iyileştim mi diye sormanız gerekirdi. Yanıtım bir başka soru olacaktır. Ne tedavisi, ne iyileşmesi? Diyeceksiniz ki korkularım, panik ataklarım ne oldu diye. Ben de diyeceğim ki aslında Marie son 3 yıldır bir tek panik atak yaşamadınız. Demek ki iyileştim. Ne ilgisi var? Hastalığınız onlarla ilgisi yoktu zaten. Slovenya Bilim Akademisi'ne sunmak üzere hazırladığım tezde, Doktor Igor Vitriol konusunda ayrıntılara girmek istemiyordu. Normal sayılan insan davranışlarını inceliyorum. Benden önceki pek çok hekim benzer araştırmalar yapmışlar, aynı sonuca varmışlar. Normallik fikir birliğinden başka bir şey değildir. Yani çoğunluk bir şeyin doğru olduğunu düşünür, dolayısıyla o şey doğru, normal olur. Bazı şeyleri sağduyu belirler. Bir gömleğin düğmelerini öne dikmek mantık işidir. Çünkü bunları yandan dikmek çok zor, arkadan iliklemek ise imkansızdır. Oysa bazı şeyler vardır ki sırf insanların çoğunluğu öyle olmaları gerektiğine inandığı için yerleşir, normlaşır. İki örnek vereceğim size. Yazı makinesinin tuşlarının neden bildiğimiz sırada düzenlendiğini hiç merak ettiniz mi?
Hayır. İlk sırada harflerin düzenine göre adlandırıyoruz klavyeleri. Q klavye, klavyenin neden alfabetik sıraya göre değil de her dilde farklı farklı dizildiğinin gerekçesini merak edip araştırdım. İlk yazı makinesi 1873 yılında Christopher Sholes tarafından el yazısının güçlük ve yavaşlığını telafi etmek üzere icat edilmiş. Ama ortaya bir sorun çıkmış hemen. Makinede çok hızlı yazıldığında çubuklar birbirine karışıyor, makinede çalışmıyormuş. Bunun üzerine Sholes Q klavyeyi icat etmiş. Yazı makinelerinin daha yavaş yazmalarını sağlayan bir klavye. İnanmıyorum. Gerçek bu. Remington firması ki o zamana değin dikiş makinesi üretiyormuş, yazı makinesi üretmeye karar verdiklerinde Q klavyeyi kullanmışlar. Bunun sonucunda insanlar bu klavyeyi öğrenmek zorunda kalmışlar. Bunun üzerine öteki firmalar da aynı klavyeyi üretmek durumuna düşmüşler. Bir dönem piyasada başka hiçbir model kullanılmaz olmuş. Tekrarlamak gerekirse yazı makinesi ve bilgisayar klavyeleri kullanıcılar daha hızlı değil daha yavaş yazsınlar diye ayarlanmış. Anladınız mı? Şimdi bu klavye düzenini bozmaya kalksanız malınızı kimseye satamazsınız. Yazı makinesi klavyesini ilk gördüğünde Marie de şaşırmış, harflerin neden alfabetik düzende olmadığını merak etmişti. Ama hiç üstünde durmamıştı. Yazı makinesinin daha hızlı yazılmasını sağlayan bir düzen olduğunu belki de hiç düşünmeden inanmıştı. Hiç Floransa'da bulundunuz mu diye sordu Doktor Igor. Hayır. Gitmelisiniz, buraya uzak değil. İkinci örneğimi oradan vereceğim. Floransa'daki katedralde 1443 yılında Paolo Uccello adında tasarlanmış çok güzel bir saat vardır. Şimdi bu saatin özelliği bütün öteki saatler gibi zamanı ölçüyor ama akreple yelkovanı normal saatlerin aksi yönde dönüyor. Bunun benim hastalığımla ne ilgisi var? Şimdi ona geliyorum. Paolo Uccello bu saati yaptığında farklı olma çabasında değilmiş. Aslına bakarsanız o dönemde her iki yönde de dönen saatler varmış. Yani şimdi bildiğimiz saatler de varmış, kullanılıyormuş. Hiç bilinmeyen bir nedenle belki de Dük'ün evindeki saat bizim şimdikilerde doğru bellediğimiz yönde döndüğünden artık tek yön o kabul edilmiş ve Uccello'nun tasarladığı saat bir anormallik, hatta delilik örneği sayılmış. Doktor Igor kısa bir süre sustu ama Marie'nin onu anlamaya başladığını biliyordu. Evet, şimdi gelelim hastalığınıza. Her insan tektir. Her bireyin kendi özellikleri, içgüdüleri, farklı beğenileri, istekleri, serüven biçimleri vardır. Ancak toplum her zaman belirli davranış kurallarını herkese empoze etme eğilimindedir. Tek tek insanlar için neden bu kurallara uymak zorunda olduklarını, tek tek insanlar ise neden bu kurallara uymak zorunda olduklarını merak etmezler. Bunları kabullenirler. Tıpkı yazı makinesi kullananların belirli bir klavyeyi en doğrusudur sanarak benimsemeleri gibi. Saatin yönünü sorgulayan biriyle karşılaştınız mı hiç? Hayır. Biri böyle bir şey yapacak olsa alacağı karşılık deli midir nedir olacaktır. Kişi ısrarlı davranırsa bir neden uyduracaktır kuşkusuz. Ama konuyu değiştirmeye bakacaktır herkes. Çünkü size demin açıkladığımdan başka bir neden yoktur. Şimdi sorunuza dönecek olursak, neydi sorunuz?
İyileştim mi? Hayır, siz farklı bir insansınız. Ama herkes gibi olmak istiyorsunuz. Bu da bana kalırsa ciddi bir hastalıktır. Farklı olmayı istemek bir hastalık mı? Evet, kendinizi herkes gibi olmaya zorlarsanız öyle nevrozlara, psikozlara, paranoyaya yol açar. Doğayı çarpıtmaktır bu. Tanrı'nın yasalarına karşı gelmektir. Dünyanın bütün dağlarında, ormanlarında bir tek yaprağı bile bir başkasının tıpkısı olarak yaratmamıştır Tanrı. Oysa siz farklı olmayı delilik sayıyorsunuz. Onun için de Villette'de kalmayı yeğlediniz. Çünkü burada herkes farklı. Böylece siz kendinizi herkes kadar normal görüyorsunuz. Dediklerimi anlıyor musunuz? Marie başını olumlu anlamda salladı. İnsanlar doğaya aykırı davranıyorlar çünkü farklı olmaya cesaret edemiyorlar. O zaman da bünye vitriol üretmeye başlıyor. Bu zehrin yaygın olarak bilinen adı ise acılaşmadır. Nedir yani? Doktor Igor biraz fazla ileri gittiğini fark ederek konuyu değiştirmeye karar verdi. Bu önemli değil. Yinelemek istediğim şu. Tüm belirtiler sizin henüz iyileşmediğinizi gösteriyor. Marie mahkeme salonlarında yıllarını tüketmişti. Kazandığı deneyimleri hemen oracıkta uygulamaya karar verdi. İlk taktiği karşısındakiyle aynı fikirdeymiş gibi görünerek onu anında başka bir tartışmaya sürüklemekti. Size katılıyorum. Buraya son derece somut, somut bir nedenle geldim. Panik atakları yaşıyordum. Burada kalmayı sürdürmemin nedeni ise çok soyut. İşimi ve eşimi yitirmiş biri olarak alışmadığım bir yaşam biçimini kabullenmeyi göze alamadım. Yepyeni bir yaşama başlayacak, farklı bir dünyaya alışmaya çalışacak gücü yitirmiştim. Bu konuda haklısınız. Daha da ileri gidebilirim. Bir akıl hastanesinde elektroşoklara, pardon sizin yeğlediğiniz adıyla EKT'lere, her adımın kesin saatlerle belirlenmesine, kimi hastaların arada bir arttırdıkları isteri krizlerine karşın, kurallar dış dünyanın sizin de dediğiniz gibi herkesi aynı kalıba uydurmakta direnen kurallara oranla daha yumuşak. Ama bakınız dün akşam bir şey oldu. Bir kadının piyano çaldığını duydum. Fevkalade güzel çalıyordu. Böylesini ömrümde pek az işitmiştim. Müziği dinlerken o sanatları, prelütleri, adagioları, besteleyenleri ne acılar çekmiş olduklarını düşündüm. Parçalarını çaldıklarını da o dönemde müzik dünyasının efendilerinin koydukları kuralları yıktıkları için ne biçim alay konusu olmuşlardı kim bilir. Bir orkestrayı bir araya getirmek için göze aldıkları zorlukları, aşağılanmaları düşündüm sonra. Bu tür armonilere alışık olmayan dinleyici kitlesinin yuhalamalarını. Gene de bestecilerin çektikleri acılardan daha kötüsü neydi biliyor musunuz? O kızcağız öleceğini bildiği için bu müzikleri tüm ruhunu vererek çalıyordu. Peki ben de ölmeyecek miyim? Benim ruhum nerede? Kendi yaşamımın müziği böylesine derin bir coşkuyla çalabilecek bir ruhum var mı? Doktor Igor hiç ses çıkarmadan dinliyordu. Bütün kuramların meyve verdiğini görür gibiydi. Gene de emin olmak için daha çok erkendi. Nerede benim ruhum diye sordu Marie. Geçmişimde, sürdürmeyi hayal ettiğim yaşamda. Ruhumu nerede bıraktım biliyor musunuz? Güzel bir evim, iyi bir kocam ve işim olduğu ve bunlardan kurtulmak istediğim halde buna cesaret edemediğim yerde hapis bıraktım ruhumu.
Ruhum geçmişte kalmıştı. Ama şimdi burada bedenimin içinde hissediyorum onu. Çünkü coşkuyla titriyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bildiğim tek şey 3 yıldır yaşamımın beni gitmek istemediğim bir yöne itiyor olduğu. Sanırım galiba iyileşme belirtileri görebiliyorum dedi Doktor Igor. Villet'i terk etmek için izin istememe gerek yok. Şu kapıdan çıkar ve hiç geri dönmem, olur biter. Ama bütün bunları birine söylemem gerekiyordu, size söylüyorum. O gencecik kızın ölümü bana kendi yaşamımın anlamını gösterdi. Sizdeki iyileşme belirtileri mucizevi bir sonuca doğru gidiyor dedi Doktor Igor gülerek. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? El Salvador'a gidip oradaki çocuklara elimi uzatacağım. O kadar uzağa gitmeye gerek yok. Saraybosna burada 200 kilometre uzaklıkta. Savaş bitmiş olabilir ama sorunları sürüp gidiyor. Öyleyse oraya giderim. Doktor Igor çekmecesinden bir form çıkarıp boşlukları dikkatle doldurdu. Sonra yerinden kalkıp Marie'yi kapıya kadar geçirdi. Bol şans dedikten sonra hızla odasının kapısını kapayarak masasının başına döndü. Hastalarına karşı sevecenlik duyguları beslememeye çalışırdı hep. Ama hiçbir zaman başaramazdı. Marie'yi özleyecek pek çok kişi kalacaktı Villette'de.